Ukrayna İçişleri Bakanı Danışmanı Gerashchenko, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun kalp krizi geçirdiğini ve hala hastanede tedavi gördüğünü iddia etti.
Rus Savunma Bakanı Şoygu kalp krizi geçirdi. Bu iddia Ukrayna yönetiminden geldi. 12 gün boyunca nerede olduğu açıklanmayan Şoygu, 24 Mart'ta Putin'in başkanlık ettiği Güvenlik Konseyi toplantısına katılmıştı. Ekranlarda çok kısa sürede görülen Şoygu'nun konuşması sırasında sesi de yayına verilmemişti. Yayınlanan görüntülere rağmen bazı kesimler Şoygu'nun sağlık durumunun iyi olmadığı yönünde açıklamalarda bulundu. Ukrayna tarafı da bu iddiaları bir adım öteye götürerek Şoygu'nun bir hastanede tedavi altında tutulduğunu iddia etti. Bu iddiaları gündeme getiren Ukrayna İçişleri Bakanı Danışmanı Anton Gerashchenko. Gerashchenko sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı açıklamada Şoygu kalp krizi geçirdi. Bu nedenle Mart ayı ortasından beri kamuoyu önüne çıkmadı ifadelerini kullandı. Gerashchenko, Şoygu Ukrayna'daki askeri operasyonlardaki başarısızlığı nedeniyle Putin'in sert tepkisi sonrası kalp krizi geçirdi. Ordu karargahında tedavi görüyor. Şu anda Nikolay N. Burdenko kliniğinde iddialarını ortaya attı.